Evet arkadaşlar, bir hafta sonu daha çiftliğimize geldik. Ejderhalarımıza bakalım. Bugün işlerim çok yoğundu. Betonlar vardı inşaatlarda, maalesef geç kaldım. Arılara bakacaktım sözde saat altı gibi ama hiçbir şansım yok. Hava kararmaya başladı. İlk önce köpeklerime bakayım. Kara ejderha düzeldin mi? Aslanım benim. Aslanım benim. Dur. Dur bakayım. Dur. Dur. Saldırmak yok. Dur. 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 Aferin oğluma. Aferin oğluma. Dur. Dur. Suyunu da döktü eşek. Dur. Tamam, oyun istiyorsun ama olmuyor öyle oyun. İşim gücüm var. Evet. Bu köpek kırmızı maalesef sütü sevmiyor. Onun için kırmızıya bugün süt yok. Yumurta veririm. İlk önce bir sularını tazeleyeyim onların. Arılara bugün kek verecektim. Dün verecektim. Opel bozuldu. Gelemedim. Bugün verecektim. Bugün betonlar geçe kaldı. Yine veremedim. Kısmetse yarın artık hava iyi olursa, yağmur da yağacak gibi duruyor. Kek vereceğim. Çünkü havalar serin gidiyor. Bal sezonuna arıları yetiştirmemiz lazım. Bir tane iki katım var. O iki kata yavru yaptırtıp böleceğim onu. Çünkü artık işleyecek peteği kalmamış onun. Oğula gidebilir. Oğula da gitmesini istemiyorum zaten. İlk önce bu pantaların sularını bir değiştireyim. Kara ejderha, keçi sütü iyi geldi sana. İyi geldi oğluma. Tamam tamam. Dur.
Dur bakalım bunu nereye koyalım? Biz şöyle yetişebileceği bir yer olsun. Heh. Tamam. Kırmızı ejderhamıza da bakalım. Tamam tamam tamam, şımarma, dur. Aferin oğluma. Dur. Dur. Tamam tamam. Sensin. Tamam işte. Dur suyu alayım, dur. Dur oğlum, dur. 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 Dur eşek. Zorlama. Dur. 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 Isırmaya kalkma. Oyun yapmaya çalışıyorsun. Anlıyorum ben seni de. Olmaz öyle. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Tamam. Tamam. Aha. Bu da canlanmış. Keçi sütü buna iyi geldi arkadaşlar. Aferin. Keçi sütü karayı canlandırdı. Yoksa ölecekti arkadaşlar. Şimdi ellerimizi bir güzel sabunla yıkayalım. Köpekleri sevince ve taslarını dokununca mutlaka elleri sabunla yıkamak icap ediyor. Yoksa bunlardaki parazitler ve mikroplar. Ellerimizi bir güzel yıkayalım şimdi şu. Ama yıkamaya pek gerek yok, kabuk kalmadı. Şimdi o bayılarak yer. Heh. Şimdi yıkayalım elleri. Evet arkadaşlar.
Oo, ağır olmuş. Kara ejderhanınki ağır olmuş arkadaşlar. Bu şekilde yemeye devam ederse bu ortalama bir ayda ayı gibi olur yine. Al bakalım küçük panta. Bu sana. Gel oğlum. Aferin kırmızı ejderhama benim. Al bakalım. Al bunları da. Heh. Evet, yumurtayı güzel yiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da sütü seviyor. Kırmızı yumurtaya bayıldı. Kara da süt hastası. Ekmeklerini yemiyor. Bakalım yarın duruma vaziyetine bakarız. Ama acıktı mı yiyecek onu mecburen. Çok zayıfladı arkadaşlar. Bu naylon falan yedi. Tel mel falan bir şeyler yedi. Ha, ekmeklerini yiyor, tamam. İlk önce sütünü bitiriyor. Tamam. Toparlayacak demektir bu. Kendisini. Şimdi sıra geldi keçimizle oğlaklarına bakmaya. İlk önce şu kamerayı bir takayım. Evet. Keçimizi sağacağımız süt kovası burada. Lady'nin maması burada. Bir yedi sekiz tane daha ekmek alayım Lady'ye.
dört, yedi. yedi tane onu aldım. O yoğurt tasında da var zaten. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Keçimize arpa şimdi. Sonra da mangal yakarız. Bugün şantiyenin bir tanesinde adak kesmişler. Kurban kesmişler. Biraz ku- kuzu eti aldım. Hoppa. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim gayrık diğer hayvanlarımıza bakmaya. Sonra da mangalımızı yakarız. Güzel bir mangal yapıp eti pişirelim. Gel kızım. Aferin kızım. Heh. Şimdi keçimize bakmanın zamanı. İyi, keçimize bakalım. Keçilerimiz. Ne yapıyorsun kızım? Aferin kızıma. Arkadaşlar burası karanlık olduğu için zaten kamerada iyi bir görüntü alamayız. Onun için kamerayı kapatayım şimdilik. Yarın sabah için açıyorum. Onu şöyle bir çekeyim. Evet arkadaşlar, mangalımızı yaktık. Hava kararmaya başladı yalnız. Etimiz de burada. Şimdi ben bunun yarısını bugün bu akşam gömerim. Şöyle bir güzel mangal yansın.
Ondan sonra da yarına da yarısını yerim. Bakalım. Ezan da okunmaya başladı artık. Tamam, bu odunlar iyice kor olacak. Kor olduktan sonra çok güzel mangal oldu. Et de kuzu etine benziyor. İyi. Fazla kart koyun olmasınlar. Evet arkadaşlar. Etlerimizi de koyduk. Böyle hafiften hafiften başladık kızartmaya artık. Böyle hafif bir is kokusu da yapar buna. Odunların koru da çıkar birazdan. Ve böylece güzel güzel pişer o. Yavaş yavaş pişer. Evet. Hava da kararmaya başladı. Güzel. Kuzu eti mangalda her zaman tercih sebebidir. Her zaman iyidir arkadaşlar. Kuzu eti mangalda. Hem içeride yem ile beslendiyse kuzuya sinen koku kalkar mangal ateşinde. Tabii ki mangal kömürü alsaydık iyi olurdu da. Akşam çok geç kaldım. Bugün betonlar vardı. Daha önce de söylemiştim. Betonlar beni mahvetti. Saat dörtteydi beton hesapta. Saat altıya kadar beton başlamadı. altıdan sonra da bir saat mecburen durduk. Beton numuneleri onayladık. Betonun kalitesine baktık. Ve böylece geçe kaldık. İyi, güzel.
Güzel bir mangalımız hazır. Soğanımız var, yoğurdumuz var. Şimdi çayımızı demliyoruz. Televizyonumuz açık. Güneş enerji sisteminden. İyi, ben şu kuzuyu bir gömeyim bakalım. Burada nereden baksan yarım kilo eti var. Bana da afiyet olsun. Mangalımızı yaptık.